Mal güzel, siz güzel insanlarsınız. Tutalım, sıcak sıcak pazarlığımızı. Bu düvemiz kaç kilo gelir, ne kadar şey yapar?
Bunların fiyatları da 8 bin liradan başlıyor. 8 bin liradan isteyenlere payda yapıp poşetlettirip arabasını attıracak şekilde ekibimiz var.
Evet. Merhaba sevgili besi ve hayvancılık izleyenleri. Bugün Ankara'nın Mamak ilçesine bağlı Gökçeyurt bölgesinde bulunan Tufanlar Besi Çiftliği'ndeyiz. Yanımızda Tufanlar Besi Çiftliği sahibi Mahmut Beyefendi var. Öncelikle Mahmut Bey, bizi konuk olarak kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sizin de buraya buyurduğunuz için teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Mahmut Bey, bize şimdi en baştan ilk olarak kendinizden bahseder misiniz? Hani
1968 Yozgat doğumluyum. 1980 yılında Ankara'ya geldim. 80 yılından sonra 1997 yılında organik gübreye başladım ve bu gübre yanında bu genelde hayvancılık bölgesinde olduğum için, hayvanları da sevdiğim için 97 yılında da bu tesisi kurdum. Acizane 100 hayvan kapasiteliydi. Ondan sonra büyüttüm. 250 hayvan, 300 hayvan kapasiteli şu anda yerimiz var. İçerideki hayvan sayımız 70 civarında hayvana bakıyorum şu anda. Bunun 50 tanesi 55 tane civarında kurbanlık olarak yapıyorum. Diğeri de damızlık süt yapıyorum. Süt günlük 100-150 kilo civarında süt üretip satıyorum. İşte evimin geçimini sağlıyorum Mustafa Bey.
evet, ineğimiz kaç taneydi?
İneğimiz 8 tane ineğim var sağmal. 8'inde sağıyoruz. 2 tane kuruda hayvanımız var. 10 tane ineğim var. 10 tane ineğim var. 55 tane kurbanlığım var. 8 veya 9 tane de buzağı olarak ineklerin buzağısı var. Toplam 70 civarında hayvanımız var.
Evet, maşallah. İlk hayvanları nereden temin ediyorsunuz? Yoksa yerli ırk kendi beslediğiniz hayvanlarla mı kurbanlıkları temin ediyorsunuz?
Hayvanları genelde bizim Ankara'mızın Çubuk pazarı var zaten. Bir tek pazar yerimiz Çubuk'ta var. Çubuğu takip ediyoruz. Bu damızlık inek ve düve ırkını veyahut da kurbanın ırkını imkanları olursa hesaplara uyarsa buradan alıyoruz. Hesaplara uymazsa başta yakın illerimiz olmak üzere Çorum pazarı, hayvan pazarı, Yozgat, Sorgun, Boğazlayan hayvan pazarlarını takip ediyoruz. Orada da işimize gelmesi uymazsa Erzurum, Kars, Ağrı, Ardahan pazarlarını falan takip ediyoruz. Gidiyoruz oraları geziyoruz. Nerede hesaba uyarsa biliyorsun ki yani hayvanı alırken mal alırken kazanmak lazım.
En başta.
Hesabımıza uyanı oradan uyarsa oradan alıp getiriyoruz Mustafa Bey.
Evet. Yani bayram dönüşü Kurban Bayramı'nda şimdiki mevcut hayvanlarınızı kesip ondan sonra mı gidiyorsunuz yine, yoksa bayrama yakın mı temin ediyorsunuz?
Kurbandan sonra zaten bizim genelde Maddi şeylerimizi hepsini kurbana çoğunu adapte ve vadeli yapıyoruz. Borçlarımızı ödedikten sonra para hesabımızı yapıyoruz. Eğer paramız olursa kurbandan sonra bir geziyoruz, bakıyoruz piyasaya. Baktık tam bu piyasanın da bir bazen ucuz zamanı, hesaplı zamanı ve döküm zamanı oluyor. Doğuda ve Anadolu'da yayladan inmez zaman olduğu zaman bu 9. ayın sonuna doğru o zamanlar takip ediyoruz. Baktık hesabımıza, bütçemize uyuyorsa oradan 9. ay 10. ayda alıyoruz yani.
Anladım. Mahmut abi şimdi hani hayvanlarımızın, bu kurbanlık hayvanlarımızın yemlerini kendiniz mi üretiyorsunuz, temin ediyorsunuz yoksa dışarıdan mı temin ediyorsunuz?
Ustacığım bak göründüğü gibi şu anda zaten kesif yem kısmını fabrikalardan alıyoruz.
Evet.
Kesif yemde acayip bir bu sene ve diğer zamanlarda bir kontrolsüz bir artış var. Bunu nasıl olsa dengelemiyoruz. Devletimizin kontrolünde değil mi bilmiyorum ama eti ve bakanlığımız eti, sütü kontrol altında tutuyor ama yem fiyatlarına bu sene 2020'nin Mart, Nisan, Mayıs ayında %40 civarında zam geldi. Kesif yem mecbur almak zorunda kalıyoruz. Kendimiz yapamıyoruz. Çünkü o kapasitede imkanlar gerekiyor. İmkanlarımız yok. Hani ne yapıyoruz biz? Kaba yem, saman, yonca, mısır sılajını falan yine dışarıdan alıyoruz. Kendi ekme biçme imkanımız yok burada bölgemizde arazimiz olmadığı için. Evet. Bu biçim zamanı mesela 7. ayda bu çevremizdeki Kavaklıköy, Gökçeyurt mahallesindeki köylerdeki arkadaşlardan samanımızı, Macar fi balyamızı alıyoruz. Arpayı mesela arpa zamanı arpamızı alıyoruz, döktürüyoruz ve kendimiz kırıyoruz. Makinamızı, kırma makinamızla kırıyoruz. Samanı şey alıyoruz. Kaba yemin %20, %30'unu kendimiz alıyoruz. Diğer kesif yemin %60, %70 civarını fabrikalardan alıyoruz yani.
Mahmut abi şimdi kendimiz üretsek, yani hayvanımızın yemini kendimiz üretsek artı bir şekilde artı maliyetten düşürmüş oluruz değil mi?
%20, %30 civarında, %40 civarında daha avantajlı olur yani. Eğer kendi arazimiz olsa arpamızı, samanımızı kendimiz üretsek %40, %35, %40 civarında avantajımız daha olur tabii.
Mahmut abi şimdi bu işletmeye başladığımız zaman, yani ilk başladığınız dönemde devletten destek aldınız mı yoksa bu süreçte devletten destek aldınız mı? Hani devlet çiftçiye besiciye sahip çıkıyor mu yani? Onu öğrenebilir miyiz?
Devletimiz destek olarak, hibe olarak hiçbir şey yok yani şu anda üreticiye, hayvancıya. Bu bölgede ben organik gübre de yaptığım için biliyorum 300 taneye yakın besi çiftliği vardı. Şu anda 100 tane kaldı. 200 tanesi kapanmış vaziyette. Ayakta duranların da %50'si sallantıda yani. Hani devletin bütün bu besiciler %100'ü destek alıyor. Devletten kredi alıyor yani hibe yok. Yani devlet bir özel bir desteği yok. Süspansiyonlu kredi alıyoruz. Mesela %8'li, %4'ünü devlet karşılıyor. %4'ünü de biz veriyoruz. Bir senelik, 12 aylık ve 18 aylık diye de kredi veriyor.
Bazı gittiğimiz böyle gezdiğimiz bölgelerde besi çiftliklerinde şöyle bir şeye rast geldik.
Yani işi bilmedikleri için hani ya biz bu işe gireriz, biz bu işten para kazanırız diye başlayıp ya 2 sene sonra, 3 sene sonra hayvanlara bakamayıp yani besiye çekemeyip zarar ettiklerini söylüyorlar.
Evet.
Ondan dolayı mı yoksa gerçekten hani devlet hiçbir konuda mı destek vermiyor? Nasıl bir...
Ya şimdi bu hep devletin desteğiyle olmaz Mustafa'cığım. Bu işi yapan insan öncelikle böyle tulumunu çekip sabah bismillah deyip hayvanın içine girmezse, elemana bırakırsa, çobanına bırakırsa o işi kaybeder yani.
Evet.
2 sene 3 sene fazla sürmez.
Evet.
Ama kendi gelip hayvanının hastasıyla, ayağı ağrıyanla, niye yemiyor, iştahsızıyla ilgilenmezse, bu hayvan çocuk gibi ilgilenmezse eğer en fazla 2 sene 3 sene sürer. Ama kendisi içinde olup da bakarsa, hastasına, doyanına, doymayanına bakar da ilgilenirse o zaman bu işi yürütür yani.
Evet.
Bir de bu işi sevmek lazım.
Evet.
Severek yaparsa yapar bu işi.
Doğru.
Tımarını, aylık mesela vitamin ilaçlarını, kaba yem rasyonunu, ince yem rasyonunu, küçük kesif yem rasyonunu iyi yapıp ayarlamazsa, bilim adamlarımızdan destek almazsa yapamaz bu işi.
Evet.
Fazla sürmez.
Mahmut abi bu çiftliğimizin yani bir veterineri var mı?
Var.
Yani
Özel veterinerlerle çalışıyoruz. Ve devletimizin de veterinerleri ilçe tarım, Mamak ilçe tarımdan geliyorlar. Şap aşılarını ve diğer çiçek aşılarını falan rutin olarak yapıyorlar. Biz onlardan destek alıyoruz yani.
Evet.
Ücret dahilinde yani. Halbuki bu aşılarımızı destek devletimiz ücretsiz yapması lazım.
Bunlar
Ama onlar da ücret mukabilinde yaptırıyoruz.
O veteriner aylık mı geliyor? Haftalık mı? Aylık mı? Yıllık mı? Nasıl oluyor?
Devletin veterinerleri 2 ayda 3 ayda bir geliyor. Ama biz isteriz ki devletin veterineri 10 günde bir gelsin, kontrol yapsın hayvanlar, bütün işletmeleri. Veteriner arkadaşlarımızın çoğu ilçe tarımlarda akşama kadar oturuyorlar. Biz devletten, veterinerlerden hiçbir hizmet alamıyoruz devletten yani. Ancak çağırırsak geliyorlar, aşılara geliyorlar.
Evet.
Özel veterinerlere geliyoruz. Özel veterinerlerde kapasitemiz yok. Bu işte havuz sistemi olmazsa bizim aylık gelirimiz yok, günlük gelirimiz yok hayvancılıkta. 6 aydan 6 ay veya 8 aydan 8 aya kestiriyoruz veya kurbandan kurbana yapıyoruz. Para dönmüyor. Aylık giderimiz fazla, veterinere verecek gücümüz de kalmıyor yani. Devletten kredi alıyoruz, ya veteriner ihtiyaçlarını karşılıyoruz, saman yem şey yapıyoruz. Sıfır elde var sıfır, ancak bizim bayramdan bayrama elimize para geçiyor yani.
Bayram demişken ben biliyorum burayı, hani mezbanemiz var, şeyimiz var, kesimhanemiz var. Mezbahanemizde bayram sürecinde yani günlük mü oluyor, 2 günde mi oluyor? Kaç hayvan kesiyoruz ortalama burada? Kaç kişi oluyor ekibiniz, kasaplarınız?
Mustafa Bey, burada ben 65 75 civarında hayvan satıyorum. Hatta 100 tane kapasitem var satıyorum ama hayvan getiremiyorum korkudan dolayı. Satamazsak zarar ediyoruz çünkü ete verirsek.
Evet.
Ete kaldığı zaman zarar ediyoruz. 65 tane 70 tane hayvan kesiyoruz. 5 tane falan kasap ekibi getiriyorum. Profesyonel değil, normal bir kasap ekibi. 3-4 kişi de ben kendim ve çocuklarımdan destek oluyorum. 65-70 tane hayvanı saat 2-3 tarafına bu sistemde kesip teslim ediyoruz. 4 parça 5 parça halinde havai kesim yapıyoruz.
Detaylı bir şekilde kesimhanemizi göstereceğiz.
Evet. Evet, müşterilerimize bir günde teslim ediyoruz. Yüzün üzerinde olunca ikinci güne, bayramın ikinci gününe kalıyor yani.
Evet.
Mahmut abi şimdi <laughs> açıkça sormak gerekirse hani yeni başlayacak, işe yeni başlayacak arkadaşlarımıza teşvik amaçlı hani bu işe girse biraz önce de dediğin gibi hani evet, kendi işinin başında durursa para kazanabilir mi? Yani bu işte para var mı açıkça söylemek gerekirse?
Bu işte para nasıl var? Bir hayvanı alırken kazanacak. İşletme mesela mümkün mertebe kendi işletmesi olursa, kendi işletmesini yaparsa, kira vermezse, ondan sonra işçiliğini kendi yaparsa, mesela bir işçilik gideri aylık 3 milyara mal oluyor bir insana.
Evet.
Ve de bir de işçi sıkıntımız var. Şu anda mesela Türkiye'de çalışan hayvancılık sahasında, çiftliklerde çalışan eleman yok. Afganistanlar çalışıyor şu anda. Kendisi başında durur da kendisi yaparsa, bir de bu işi severse, yaylımda yaparsa, biraz yaylım imkanı varsa eğer bölgesinde, ilinde, ilçesinde kazanır.
İşin başında durursa kazanır diyorsunuz yani.
İşin başında durursa, sermayesi varsa biraz kazanır. Hep devletten kredi alayım derse maddi boyutu bir yanına, manevi boyutu bir yanı sıkıntı yani. Kredinin iş dönmez yani.
Mahmut abi sohbetimize içeride hayvanların başında devam etsek, hem fiyatları alsak, şeyleri görüşsek, kilo bazında ne kadar gidiyor onları değerlendirebiliriz değil mi?
Tabii. Tabii. Evet. Tabii. Buyur, buyur, buyurun Mustafa Bey. Tabii tabii.
Tabii. Tufanlar Besi Çiftliği'ndeki sohbetimize devam ediyoruz. Şimdi hayvanlarımızın kilo, ırk ve fiyat aralığını karşılaştırma yapacağız. Mahmut abi şimdi Mondofon herhalde bu ırkımız.
Bunlar genelde Mondofon simental melezi Mustafa'cığım.
Hı.
Kurbanlık hepsi 2 yaşını doldurmuş. Kurban statüsünü kazanmış hayvanlar. Kurbanlığa satıyoruz işte yavaş yavaş.
Evet.
Şurada 50 gün, 55 günümüz var kurbana. Hepsi kazmasını sökmüş vaziyette. Satıyoruz bunları.
Kazması dediğimiz şu kapak atma dedikleri.
Evet, kapağını atıyor. 2 yaşını doldurunca kapağını atıyor. Hepsini kapağını atmış vaziyette.
Evet.
50 tane falan burada var işte. Biraz da içeride dişi hayvanlarımız var. Bunları kurbana hazırladık. Satıyoruz müşterilerimize.
Yani her bütçeye uygun hayvanımız mevcut.
Hayvanım hemen hemen evet.
Evet.
Küçüğünden 350 kilodan al ki 700 kiloya kadar hayvan var şu anda. Şimdi bunları mesela şu hayvan diyelim 450-550 civarında gelir. Bu 50 gün falan var. Yani günlük ortalama 1 kilo daha alsa 50 kilo daha alır yani. 500-550 kilo civarında gelir. Yani
Şimdiki fiyatımız ne kadar yani?
şimdiki fiyatımız bunun mesela 14-15 civarında kesim parçalayıp verip müşterimize şekilde o şekilde kesimde dahil olarak 14-15 civarında.
Kesim dahil olarak.
Bu küçükler, karşıdaki küçükler 12,5 civarında, 13 civarında öyle veriyoruz.
Bu ikinci sıradaki kaç kilo geliyor ortalama? 10'a kadar oluyor fiyat.
Bu da 400 kilo civarında, 420-450 civarında gelir Mustafa'cığım.
Onda fiyat olarak işte ortalama 13-13,5 civarında veriyoruz. Hayvanlarımız Erzurum'a has hayvanlar, Erzurum melezlerinden. Erzurum'dan aldık bunları zaten.
Yaylım hayvanı oluyor.
Yaylım hayvanı Erzurum'un Palandöken'in Tekman civarından aldım ben bu hayvanları. Yayladan, yaylımdan getirdim, buraya besiye koydum.
Evet. Bu ne kadar kilo falan gelir Mahmut abi? Şimdi ortalama fiyat soruyorum.
Bu da ortalama 450-500 civarında gelir. Yani şu anda piyasanın açıklaması 25 liradan falan canlı kilo verileceğini söylüyorlar. Yani 13.000, 12.500 işte artı kesim falan 13-13,5 civarında veriyoruz Mustafa.
13-13,5 ama kesim 4 parça pay etip verme dahil oluyor.
Evet, 4-6 parça civarında kesip parçalayıp veriyoruz müşterimizin arabasına atacak şekilde o şekilde.
Ama şimdi hani muhabbetimizi sohbetimizi ediyoruz ama gelen misafirlerimize de peygamber pazarlığı derler.
Evet. Evet.
Pazarlığımız, her şeyimiz mevcut.
Gerekse peygamber pazarlığı, gerekse kilo, canlı kilo olarak kantarımız da var. İstediği şekilde veriyoruz yani, kesip veriyoruz.
Evet.
Pazarlığımızı yapıyoruz. Bayramda kesiyoruz.
Şöyle ileriye doğru geçelim Mahmut abi.
Evet, geçelim abi.
Mahmut abi şu arkadaki hayvanımız ayakta duran mesela o kaç kilo gelir ortalama?
Evet. Ortalama 500 kilo civarında gelir o da. İşte Kurban Bayramı'na 550-600 civarında hayvanın ırkına göre, iştahına göre kilo, 1 kilo, 1 kilo 200 gramdan çalışıyor yani şu anda. İşte 550 falan gelir kurbanda.
Yani ortalama 550 kilo geliyor hayvanımız.
Evet.
Net fiyat verecek olsan ne kadar yani abicim?
Abi. Net fiyatı onu verecek olsam ben şu anda onu 14-15 civarında diyorum yani.
14-15 pazarlığımız her şeyimiz dahil.
Evet. Pazarlığımız da verilir. Evet. Pazarlık yapıp veririz, evet.
Pazarlığımız dahil. Evet. Şöyle ilerleyelim arkaya doğru.
İlerleyelim.
Şurada hayvanlarımız daha mevcut. Bu ne kadar mesela Mahmut abim?
Bu da 600 civarında, 600 kilo civarında gelir. Bu kendimiz yetiştirdiğimiz 2 senedir kendi bu ineklerimizden yavrulayan buzağlarımız. Kendi ırkımız, evet.
Yani kendi kapının malı.
Simental melezi. Bu da simental melezi. Bunlar da 600 civarında, 650 civarında geliyor. İşte bunlar da kapağını yeni atıyorlar. Yeni 2 yaşında oluyorlar. Bunlar da kurbana tamamlanır.
Kurbana tamamlanır herhalde.
Bunlar da 16-17 civarında diyoruz.
16-17 civarında.
Evet.
Yine her zamanki dediğimiz gibi pazarlığımız mevcut.
Tabii kart pazarlığımız mevcut oluyor, evet.
Mahmut abi her bütçeye uygun hayvanlarımız var dedin. Mesela bunlar diğerlerine göre baktıklarımıza göre biraz daha bir kademe küçükler herhalde.
Biraz daha küçük. Evet, bir kademe küçük yeri. Bunlar 450 civarında, 450-500'e kiloya tekabül eder kurban canlı kilosu.
Ortalama canlı kilosu.
Ben bu hayvanı sattım mesela.
Allah kabul etsin.
Bak kırmızı kurdele bağlıyorum sattıklarıma böyle.
Evet.
Boya vurmuyoruz, boya kimyasal olduğu için hayvana. Bunu kesip parçalayıp vereceğim, 12.500 liraya verdim ben. 12.500 liraya verdim, evet. Kurbanda kesip parçalayıp vereceğim, evet.
12.500 liraya. Allah kabul etsin. Kaç kilo civarı gelir demiştin abi?
Allah kabul etsin. Yaklaşık 500 kilo falan gelir. 270-280 kilo karkas et olarak gelir diye tahmin ediyoruz.
Evet.
10 kilo aşağı 10 kilo yukarı, yani o civarda gelir.
Tabii o firesi verir.
Öyle evet.
Bu ikinci sıradaki hayvanımızı şey yapalım abi.
Bunu da sattım.
Bunu da 11.750 liraya verdim kesim dahil. Bu da 400 kilo civarında şu anda tahmin ediyorum. İşte kurbana kadar 50 kilo falan alırsa 450-470 kilo civarında gelir Mustafa Bey.
Canlı ağırlığı karkas olarak
Canlı ağırlığı 250 kilo falan karkas ağırlığı et verir yani.
250 kilo civarında.
Evet, evet.
Aynı şekilde 4 parçaya bölüyorsunuz.
4 parça, 6 parça sıkıntı yok yani. İsterse burada yerimiz var, kendisi paylaşımını da yapabilecek şekilde ortaklarıyla gelip payını yapabiliyor.
İstediği gibi ortaklarıyla gelip payını da yapabilir.
Çayını kahvesini içip burada kesimhanemizde kesip evet.
Evet, şöyle devam edelim abi. Aynı boyda herhalde. Şöyle ileri doğru ilerleyelim abi.
Evet. Bunu da sattım. Bu hayvanı da sattım mesela.
Allah kabul etsin abi. Onu kaça verdik?
Allah kabul etsin. 12.250 liraya verdim bunu da. Bu da dediğim gibi 450-470 civarında gelir. Peygamber pazarlığı kilo istemediler. Peygamber pazarlığı kestim. Verdim yani bu hayvanı. Evet, pazarlıkla verdim evet.
Pazarlıkla verdiniz. Allah kabul etsin abi.
Allah razı olsun. Bu ufakları en ufak. Daha ufakları da var içeride işte. Bu kalem yavaş yavaş büyüyor ileriye doğru. Bu hayvanlar biraz daha büyükleri. Bu yanı küçük, bu yanı büyük kademede hemen hemen mevcut yani.
Evet. Yani her bütçeye uygun hayvanımız mevcut. Yani şöyle 4 kişi veya bir aile 2 kişi gelecek.
İki kişiye mesela biraz ağır gelir. Bu 350-450 civarında yani 10 bin liradan aşağı mesela mal olmuyor. Ama 4 kişiye 5 kişiye uygun çok güzel cüzi fiyatta şeyler.
Anladım. Yani minimum rakamımız ne kadar oluyor abi?
Minimum rakamımız içeride düvelerimiz var mesela 8-9 bin liraya.
Onları da görelim.
Evet 8-9 bin liraya evet.
8-9 bin minimum rakam. Tufanlar Besi Çiftliği'ni şimdi daha uygun fiyatlı hayvanlarla anlatacak Mahmut abimiz. Mahmut abi, bu düğemiz kaç kilo gelir? Ne kadar şey yapar?
Bunlar 2 yaşını doldurmuş düvelerimiz, hiç yavrulamamış ham düve dediğimiz. Bunlar da 400 kilo 350-400 civarında gelir. Bunların fiyatları da 8 bin liradan başlıyor. 8 bin liradan dışarıda yaylımda da var biraz da. 8 bin liradan 10 bin liraya kadar bunların fiyatı da böyle bu civarda. Ama 5 kişi falan kurban olacak şekilde yani.
Ya 5 kişiyi kurtarır diyorsun.
Kurtarır şekilde evet. Çünkü 250 kilo falan karkası et verir bu hayvanlarda.
Anladım. Arkadaki de aynı herhalde.
Arkası da aynı. O da onlar erkek, onlar da orada. Onlar da aynı.
Yani ortalama 8 bin liradan başlıyor.
8 bin liradan 17 bin liraya, 18 bin liraya, 20 bin liraya kadar kurbanlık var.
20 bin liraya kadar hayvanımız var.
Evet.
Aynı şekilde kesiyorsun.
Evet. Kesip parçalayıp evet.
4, 6, müşteri hangisini isterse
4 artı parça, 6 parça yapıyoruz. İsteyene böyle pay, 7 pay, 6 pay mesela 5 pay isteyenlere pay da yapıp poşetlettirip arabasını attıracak şekilde ekibimiz var.
öyle. Öyle de ekibimiz var.
Evet.
Tufanlar Besi Çiftliği'ndeki sohbetimize devam ediyoruz. Şimdi yem kırma dedikleri, yani arpa kırması, hayvanlarımızın severek yediği ve yem kırma işleminin nasıl gerçekleştiğini Mahmut abimize aktaracak.
Şimdi Mustafa Bey bunları biz harman zamanı dediğimiz bu 7. ayda falan bu çevredeki köylerden böyle diri arpa olarak arıyoruz.
Evet.
Ve saman balyalarını arıyoruz. Buraya samanlığımıza stokluyoruz. Bu makinede, bu kırma makinesinde kırıp kesip yemin yanında destek olarak veriyoruz. Yani proteini yüksek yem alıyoruz. Burada enerjisi yüksek olunca arpayla beraber kırıp zavar yap dediğim zavar şeklinde yapıyoruz. Hayvanlara veriyoruz ve hayvanların arpa en birinci ham maddesi yani. Arpa iyi et yapıcı ve güzel tat verici şeyi.
Evet. Besi için
Besi için olmazsa olmazı arpa yani arpa. Burada kırıp kendimiz kırıp daha ucuza mal edelim diye kesif yem olarak, kesif yeme destek olarak veriyoruz ve %10, %20 daha avantajımız oluyor. İşçilik fazla oluyor ama işçiliği kendimiz görmüyoruz. Maliyeti düşürelim diye arpayı kırıp Senelik 50-100 tona yakın arpa alıyoruz, kırıyoruz. Yeminle beraber destek veriyoruz. Buraya da senelik 100-120 ton civarında sılaj alıyoruz. Böyle paketli sılajlarda. Sılajla beraber hayvanlara sılaj veriyoruz. Küspe olayı, muspe olayı yok bizde yani.
Sılaj.
Küspe vermiyoruz.
Evet. Evet.
Çünkü küspede bir organik şey değeri yok yani. Besin değeri yok.
Bu sılaj dediklerinizde mısır mı oluyor?
Mısırın taze turşu olarak yapıyorlar, böyle paket diyorlar.
Evet.
Bunlardan alıyoruz.
Onları nereden temin ediyorsunuz?
Genelde Konya, Amasya civarından, Konya civarından alıyoruz.
İkinci gelir kaynağı olarak ineklerimiz var, günlük süt temin ediyoruz diye.
Evet.
Onları da görme şansımız var mı?
Var tabii. Şu anda 8 tane sağmal şekilde ineğimiz var. Toplam 12 tane ineğimiz var. 2 tanesi, 3 tanesi kuruda, gebe, hamile olarak. 8 tane ineğimiz var.
Tufanlar Besi Çiftliği'ndeki sohbetimize devam ediyoruz. Şimdi Mahmut abimiz günlük süt aldığı inekleri, hani ırkını, günlük kaç litre süt alıyor onlardan bahsedecek.
Evet.
Evet abi.
Bu hayvanlarımız <clears throat> simental ve mondofon olarak, Holstein olarak çeşidimiz var. 3 çeşit hayvanımız var şu anda. Simental, melezi, Holstein, hakiki Holstein ve Mondofon ırkılı ineğimiz var. 8 tane sağmalımız var. Ortalama 20'şer kilo süt veriyor. Yani ilk kere 860, 150-160 kilo sütümüz oluyor günlük.
Maşallah.
O da günlük nafakamızı, evimizin geçimini sağlıyor yani.
Bu süt demişken yani bızağı ölümleri diye mesela çok mağdur oluyor çiftçilerimiz, besicilerimiz.
Evet.
Siz yaşıyor musunuz o bızağı ölümlerini?
Buzağı ölümü bu sene yaşamadık. Neden diyeceksiniz? Doğ doğmaz buzağı koruyucu aşılarını yapıyoruz. Veteriner kontrolünde aşılarını yapıyoruz. Koruyucularını vuruyoruz. Anne ağız dediğimiz kolostrumunu veriyoruz. Bu sene yaşamadık çok şükür yani. 8-10 tane yakın buzağı aldım ben bu sene. Ölüm yaşamadık çok şükür.
Evet. Bu bızağlar ilk olduğu zaman tarım ve ilçe...
Bildiriyoruz, geliyorlar onlar kontrol edip küpelerini vuruyorlar. Kayıt yapıyorlar.
Evet.
Ondan sonra kayıt altına girmiş oluyor yani.
Ya buradan da izleyicilerimize de söyleyelim.
Evet.
Küpesiz hayvanı, yani konu gelmişken küpesiz hayvanı kesinlikle almıyoruz değil mi?
Evet, küpesiz hayvanlara almasınlar çünkü kaçak olabilir, hırsızlık olabilir yani. Kurban da alırken küpelerine dikkat etsinler yani.
Mahmut abi bize burada konuk ettiğin için, bize zaman ayırdığın için biz çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun buraya kadar gelip de bizim derdimizi dinlediğiniz için size sonsuz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ya biz bu işe işte başladık. Sizin derdiniz artık bizim derdimiz.
Evet.
İnşallah beraber aşacağız bu dertleri.
İnşallah. Hayırlı olur inşallah. İnşallah beraberce bizim de ihtiyaçlarımızı devletimiz duyarsa, yetkililerimiz duyarsa, bir çare olurlarsa çok memnun oluruz yani.
Allah razı olsun. İnşallah buradan da seslenmiş olalım yani.
İnşallah efendim. Oldu.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür. Makine mühendisi geliyor burada çalışıyor.
Tamam, ben bir şey demiyorum, saygı gösteriyorum yani.
18 sene okudu bak geldi burada benden ne yapacak? Çalışacak.
Ben de 30 senelik ustayım, iş bulamıyorum. Düşün 30 sene. Yani bu işin burada olmuşum ben.
Yani
Hiçbir şey inmiyor.
50'şer lira dışarıdan başlayalım.
Ya arkadaş
İyi de Mahmut abi.
50'şer lira.
zaten biz zorluyor çalışıyoruz ya.
Adam da 50'şer lira
Benim 250 lira kazanmam lazım. Ben burada 18 ay bakıyorum ya.
Ya sen kazanman lazım, bizi zorlamamız lazım abi.
Ya sen de bizi kazanıyorsun, biz de seni kazanmışız.
Öyle diyorum da.
Mahmut abi daha ne yapalım?
Allah razı olsun da benim kazanmadan isteme yani. Yazık oluyor, bize de yazık oluyor.
Ya tamam, ben kazanmadan hiçbir şey verme ama ben sana diyorum ki bak.
Şimdi bak 150 tane hayvan oluyordu kurbanlık, bak şu anda 50 taneye düştü.
Normal arabada daha dolar. Ne
Mecbur olacak tabii. Kurban olmayacak.
Abi pazarlık bitti. Şu ortayı yani 50 lira 100 lira isteyin ama ortayı bulalım, pazarlığımızı bitirmeyelim.
Bitti abi. Evet.
E bitti zaten bak sana söyledik ya.
Onun emsali bir mala baktık.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
11'e bitecek gibi, biz ona bir bakalım. Bitmezse ona salalım.
Abi 250 milyon var ortada şimdi, 250 milyon.
Evet. 250 lira.
Ha 250 lira.
250 için bizim değişik
Bak
Dur dur.
Mahmut abi.
benim kazancım o.
Arkadaşı dinle. Bak arkadaşı dinle.
Abim 100 lira. 100 lira sen feragat et. Abi 150 liraya 150 lira. 70 liraya falan düşecek.
Ya Mustafa Bey.
Şey 35-40 liraya düşer.
Ya öyle diyorsun da şimdi öyle değil ya.
Tam ortayı bulalım.
Biz hep yaklaştık.
11, 10, yine 250'yi bile inmiyor yok ya Mahmut abi daha ne yapayım?
2. Yok yok. 100 lira. 100 lira bizim aklımıza in.
11 750'yi verdim daha ne yapayım?
100 lira
Ama 250 liradan pazarlık bitecek şimdi.
Bir piyasada bir normalde bir kar marjı vardır. %15, %20. Biz bunların %5'ine veriyoruz ya. %5'ine yani. Bir hayvan yani bu işi, bu tesisteki bu sıkıntıyı, bu kokuyu yani bu kaliteyi yedirmek önemli yani.
Abi senin
Gidip adam Türkiye'nin veya ilacıyla yaptığı hayvan almasın. Bak işte ben kaliteyi veriyorum.
ne kadar zorluk çektiğini biliyoruz ama şimdi esnafın da şeyin de durumu belli.
Durumu iyi değil ama ne yapalım, biz de zarar edemeyiz yani.
Ortamda
Yani Mahmut abi o öyle değil ya, ben de 11,5 diyeyim de diyecek bir şey yok.
Zarar edersek zarar.
250 aşağı inmiyor, 250 yapacak bir şey yok.
Ne diyorlar? Arkadaş.
Yağlı mal yok, burada yağlaşma.
Yok yok. Ya olmadığını biliyorum zaten.
Vallahi bilemez. Yağsını yavanını bilmez. Biz kesince göreceğiz tabii.
2 numaraya bir şey söyle ya, 2 numaraya.
Ya baba sen o zaman niye itimat etmiyorsun? 250 ile mal pahalı olmaz.
Niye sen inmiyorsun abi 250 lira?
Murat Şahin'i alma sen. Mercedes alıyorum ben sana ya.
Yok yok Mercedes abi sen niye 250 inemiyorsun?
Mercedes. Ya kazanamıyorum. Kazanamayınca nasıl ben
Tamam, 2 numaraya bir şey söyle.
Kazanamıyorsun Biz de parayı bulamıyoruz abi.
O zaman daha küçüğünü vereyim sana.
Ha tamam abi küçüğünü burada.
Veriyorsun onu da şey yapmıyorsun.
Hangi elbisede düve var? 10 bin lira, 10 bin lira.
Tamam. Hayır hayır. Onu da bak.
Benim bütçeme göre uygun mal veriyorum.
Şuna bir şey de.
Bunda maliyet var ama.
Ya tamam Hüseyin abi bak ona dedi ki fiyat yüksek.
50 kilo aşağı alsın ya.
Sonra buna fiyat yükselim dedik.
Evet.
Hesabını dedik. Buna da sen aynı ayarda diyorsun.
Mal küçüldükçe fiyatı artıyor bak bunu bilin.
450 kilo.
Büyük malda düşer, fiyatı cazip oluyor. Küçük malda
Sen şimdi 50 lira 100 lira için adamı şey yapıyorsun.
Pazarlık yapalım.
Zorluyorsun.
İstersen gel bir şey de.
Olsun diyoruz ya kalsın.
pazarlık buradan bozulmasın abi.
Oğlum ben de bozulmasın diyorum yani.
Niye bir şey dersen 30 kilo aldım, 7 bir şey
250 lira.
Tamam tabii
dersen
Sen bu davayla
kurban
20 kilo.
konuş.
doğru.
Yahya abi sen
11 liraya geliyor. Bak kesimini kendin yaparsan 11 lira sana.
Şimdi niyetim kanaatim ne biliyor musun?
Kesinlikle ben neyi kendim yapayım Mahmut abi?
Hacı abi.
Şimdi öbür tarafta bir baktığımız hayvan var, ona bir bakalım.
Tamam abi.
Sonra
Bunun emsali. Onu bundan aşağı alırsak aldık, almazsak hep bunu alalım.
Bak görüyor musun adam açıkça söylüyor.
Açıkça
Tabii canım he.
Affediyor
söyleyeyim yani.
kurban ama emsal.
Kurban canım kurban ama biz Mahmut'un abinin burada kesek işte geldik dedik yani geri çıkmayalım dedik ama Mahmut abi de inat ediyor.
Yabancı yere girmiyor.
Allah razı olsun, benim kazanmam lazım abi.
Ama abicim şimdi bak öyle itimat edince 50-100 arkadaşın dediği gibi aramaya diyor.
Tamam da 50 100 de
100 10,5 12'ye
Aramaya dediğin arkadaş yarı yarıya dediyse ondan diyor.
Onu da böldüm. Yarı yarıya da kırdık, yarı yarıya da kırdık.
Onu da kabul et.
Yarı yarıya da kırdık abi.
Ya abi şimdi tamam bak siz ürettiniz Bak arkadaşın dediğini kabul edin,
Neyi direttik abi? Bir saniye bak, bir saniye. O arkadaş ne dedi fiyatı ilk önce? Sen de kaç lira? 12,5 dedi bak. Sonra dedi dur araya 500 lira.
500 liraya
Tamam bak.
Tamam. Biz ne yaptık? Hüseyin'e dedi ki ver şu parayı.
Bak şimdi ben Hasan diye de diyebilirim 250 lira girdi.
11 milyar 750 para verdik, 12,5'a başladık.
Ya canım bak sen dinlemiyorsun ki. Sen hala Hacı abi tarafından.
Abi ben pazarlık demiyorum, ben de pazarlık yaptım senden önce biraz önce.
Tamam yapmış olabilirsin.
Ha, ama 50-100 lira için Mahmut abi değişmemek yok.
50-100 lira için değişmiyor.
50-100 lira.
Oraya gideceğinize verin 150 lira, burada kesin.
Değişecek buraya gelmiyor.
Tanıyorsanız.
Ağzına bilmiyorum.
Hadi bilmiyorum.
Harçlığını makasını alsın.
He.
Mahmut abi hiçbir de öbür tarafa götürme.
Boş şey yok yani 50 lira.
11.750.
Bitti abi. Hayrını görüyor musun?
12'den aşağı.
Gördün gidelim yani. Yoksa kalacak abi.
Bölelim mi ortadan ikiye?
Mahmut abi.
Bak hala yemin ediyor.
Tamam ikinin oraya bir şey de patrona.
Tamam sen yemin ettin. Sen yemin ettin.
Oğlunun pazarı.
Biz bozduk abi.
11.750'ye
Yok 750 değil. 11 900 100 lira dedim.
Tamam, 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 tamam. Hayrını gör. Hayrını gör, tamam, tamam. Ha, hayrını gör.
11.750.
Hayrını gör, tamam.
11
Hayrını gör, tamam abi sen de ya yüzü falan şey yapma bak.
11 900. 11 900 ha. Tamam 900 hayır.
Abi 11 900.
Tamam hayır.
Gör, gör, 900.
11 800.
900 abi.
Abi 100 lira dedik tamam. 900 hayırlı
900 tamam. Ha, hayırlı olsun, bitti.
Ne diyorsun?
hayırlı uğurlu olsun.
Hadi hayırlı olsun.
Ya tamam. Hacı abi sen de gel tut şeyle. Hayırlı uğurlu olsun.
Ha, hayırlı olsun, tamam bitti.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah kabul etsin abi.
Ya o hayır biz yani tercih ettiğimiz
Ya.
100-200 lira pazar
bildiğimiz gördüğümüz için yani. Başka bir şey değil yani.
Aynen. Aynen.
50 lira 100 lirasına bakmıyoruz yani. Hacı abi çok değerli. Burada bayramda poğaçasını veriyor, çayını veriyor. Biz bunu biliyoruz.
Aynen.
Yani bildiğimiz için ama yani.
Videolarımızın devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz.